Merhaba arkadaşlar. Fonksiyonlardan soru çözümlerine devam ediyorum. Pozitif gerçek sayılar kümesinde tanımlı f ve g fonksiyonları için g bileşke f fonksiyonu verilmiş, gx fonksiyonu verilmiş, f2'nin değeri kaçtır şeklinde soruluyor. Şimdi arkadaşlar bize soruluyorsa f2, o zaman f2 kullanacaktırız muhakkak. Hemen x yerine 2 yazalım bakın. Şurada g bileşke f fonksiyonunu şu şekilde yazabiliriz değil mi? G bileşke f fonksiyonu, g'nin içerisine fx yazıyorum. Ve x yerine de burada 2 yazıyorum arkadaşlar. X yerine 2 yazdığımda bakın burası da f2 oldu. X yerine 2 yazdığımda aşağısı G4 oldu. Şimdi buraya kadar geldik. F2'nin değerini soruyor bize. Bize o değeri A diyelim mesela. F2'ye A diyelim ve A'yı alıyor oluyorum. O zaman şurası A arkadaşlar. Yani görüntü şöyle oluyor. GA fonksiyonu eşittir. F2'nin değerine A demiştim. A bölü G4. 4 neydi? Hemen X yerine 4 yazarsam G fonksiyonunda 3 kere 4 12. 4 ile topladım 16 değil mi? Şurası 16 oldu. Şimdi buradan A'yı bulmaya çalışacağım. Bakın A'yı bilmiyorum. 16 var. GA'yı bulabilirim. Bakın burada x gördüğüm yere A yazarsam ne olacak? 3A artı 4 olacak değil mi? Hemen şunun yerine 3A artı 4 yazalım. 3A artı 4. Neye eşitmiş? A bölü 16. Burada hemen arkadaşlar içler dışlar çarpımı yapalım. Şöyle 16 çarpı 3A 48 A artı 64 eşittir A'ya eşit. A'yı bu tarafa atalım. 47 tane A eşittir eksi 64. O zaman A'yı buradan eksi 64 bölü 47 olarak arkadaşlar buluruz. Doğru cevabımız D seçeneği olacak. Güzel bir soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. F fonksiyonunun grafiği verilmiş. Gx fonksiyonu fx fonksiyonuna bağlı olarak verilmiş arkadaşlar. G2 4 olduğuna göre f eksi 27'nin değeri kaçtır diye soruluyor. Öncelikle bizim fx fonksiyonunu yazmamız gerekecek bu soruda. Bakın elimizde bir grafik var. Bu grafiğin denklemini yazmamız lazım. Grafiği verilen denklem nasıl yazılıyordu? X bölü x'i kestiği nokta, bakın a artı y bölü y'yi kestiği nokta eksi 3 eşittir 1 değil mi? Burada bunu arkadaşlar 3 ile bunu da a ile yaparsak bu eksiyle arkadaşlar şuraya çekelim. Şöyle artı yapalım burayı. Ortaya çekip eksiği. Paydaları eşitleyelim. 3x eksi ay bölü 3a eşittir 1. Burada bir içler dışlar çarpımı yapalım ve y'yi yalnız bırakalım. Böylelikle fx fonksiyonu bulmuş olalım. Şöyle oldu. 3x eksi ay eşittir 3a. Bu tarafa attım arkadaşlar. 3x eksi 3a eşittir ay. Her tarafı a'ya bölersek bakın y'yi yalnız bırakmış oluyoruz. Yani fx fonksiyonunu bulmuş olduk. Fx fonksiyonu y eşittir 3x eksi 3a bölü a.
3x eksi 3a bölü a arkadaşlar. Şimdi verilenleri kullanalım şimdi. G2 4'müş. Hemen x yerine 2 yazıyorum arkadaşlar. X yerine 2 yazarsam G2 eşittir. X yerine 2 yazarsam F0 artı x yerine 2 yazarsam burada F5 arkadaşlar bölü x yerine 2 yazarsam f eksi 1. F eksi 1. Şimdi burada bilinenleri kullanalım. F2 4'tü. Buraya 4 yazdım arkadaşlar. Eşittir F0. Grafiğe baktığımda buradan yapmama gerek yok. Grafiğe baktığımda zaten eksi 3'e gidiyor değil mi? 0 iken y eksi 3. Şurası eksi 3 arkadaşlar. Artı F5. Şimdi 5 iken kaça gidiyor grafik bilmiyorum. O yüzden şu fonksiyonda x yerine 5 yazıyorum. Ne olacak orası? 15 eksi 3a bölü a oldu. Bölü aşağıda yapalım arkadaşlar. F eksi 1 yine f eksi 1'in de nereye gittiğini bilemeyeceğim için burada yerine yazıyorum. F eksi 1 eksi 3 eksi 3a eksi 3 eksi 3a bölü a. Burada birazcık toparlayalım arkadaşlar. Burada payda eşitlersek bakın a ile çarparsam eksi 3a eksi 3a da burada. Eksi 6a artı 15 bölü a yukarısı. Aşağısı da arkadaşlar eksi 3 eksi 3a bölü a. Burada a'ları sadeleştirirsem o zaman ne oldu? 4 eşittir eksi 6a artı 15 bölü eksi 3 eksi 3a oldu. Burada da arkadaşlar bir içler dışlar çarpımı yaparsak bakın eksi 12 eksi 12a eşittir eksi 6a artı 15. Burada a'yı yalnız bırakmak için bu tarafa atıyorum. 6a eşittir eksi 27. A eşittir eksi 27 bölü eksi 27 bölü 6. Yani sadeleştirirsem eksi 9 bölü 2 diyebilirim. A'yı bulduğuma göre artık fx fonksiyonumu biliyorum arkadaşlar. A yerine eksi 9 bölü 2 yazarak halledebileceğiz. Şimdi bize diyor ki f eksi 27 nedir diyor. F eksi 27'yi hemen bulalım. X yerine 27 eksi 27 yazacağım. F eksi 27. X yerine eksi 27 yazarsam bakın 3 çarpı eksi 27 eksi 81. Eksi 3a. A dediğimiz eksi 9 bölü 2 idi. 3a eksi 9 bölü 2 bölü burası da arkadaşlar yine a'ydı. Eksi 9 bölü 2. Son olarak işlemlerimizi yapalım. Buradan payda eşitlersek eksi 162 artı burası 27 yapacak. Bölü 2 arkadaşlar. Aşağısı da eksi 9 bölü 2. Yine ikiler gitsin arkadaşlar. Yukarısı eksi 135. Aşağısı da eksi 9. Bölersek arkadaşlar doğru cevabı 15 olarak bulacağız. Evet, biraz uğraştırdı ama bu arkadaşlar mantıkları da kurmamız gerekiyor. Videolarımız gelmeye devam edecek. Lütfen takipte kalın. Hoşça kalın.